Teşkilat dizisinin yeni bölümü yaklaşırken herkesin aklında milyonlarca soru var. Altay'a ne olacak? Davut kim? Gölgesiz gerçekten hayat mı? Korkut ve Bahar'ın kaderi nasıl ilerleyecek? Derken dizinin evreni hiç olmadığı kadar karmaşık, sarsıcı ve duygusal bir noktaya taşınıyor. O yüzden bugün sizlerle birlikte sadece olay örgüsünü değil, karakterlerin iç dünyasını, psikolojik çatışmalarını, gizli imalarını, fragmandaki sembolik mesajları ve ilerleyen bölümlerde karşımıza çıkabilecek şok gelişmeleri en ince detayına kadar konuşacağız. Videoya geçmeden önce bir tarz uzun ve derin analiz videolarının devamı gelsin istiyorsanız lütfen videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka yazın çünkü sizin teorilerinizle birlikte bu analiz çok daha güçlü hale geliyor. Altay'ın kaçırılması ilk bakışta sıradan bir operasyon gibi görünse de aslında dizinin geleceğini belirleyecek dev bir kırılma noktası. Altay'ın ruhunda zaten uzun zamandır bölünmüşlük var. Hem teşkilata hizmet eden soğuk yüz hem de geçmişiyle hesaplaşmaya çalışan kırılgan bir çocuk. Fragmanda gördüğümüz o gizemli adamın Altay'a Kurt Bey diye hitap etmesi aslında sadece bir selamlaşma değil, Altay'ın bilinçaltındaki kimlik arayışını tetikleyen sembolik bir dokunuş. Bu adamın gerçek anlamda dost mu düşman mı olduğu sorusu tamamen Altay'ın psikolojik kırılganlıkları üzerinden şekillenecek gibi duruyor. Çünkü spoiler niteliğinde söylemek gerekirse bu karakter aslında sadece birkaç bölüm kalacak, Altay'ın hayatını değiştirecek bir yüzüğü ona teslim edecek. Evet, dost gibi görünecek ama bu dostluk bir yedek baba figürü ya da kaderin rehberi gibi işlenecek. Bu yüzden bu karakterin ölümü sadece olay örgüsünü değil, Altay'ın iç dünyasını da paramparça edecek. Eğer buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü birazdan Davut ve Gölgesiz cephesindeki büyük patlamayı konuşacağız. Davut cephesi dizinin en büyük gizemi olmaya devam ediyor. Daha hiç ortada görünmemesine rağmen dizinin tüm dengesini değiştiren bir görünmez güç gibi işleniyor. Aslında bu senaryonun bilinçli bir tercihi. İzleyici Davut'u görmeden önce onun etkisini yüzlerce küçük detayda hissediyor. Şirket toplantısındaki gerilim, Rutkay'ın giderek artan panik hali, Korkut'un içindeki hesaplaşma. Her şey Davut'un görünmez gölgesinde işliyor. Ve muhtemelen yüz altmış birinci bölümle birlikte Davut sahneye çıkacak. Onu canlandırması beklenen Ümit Acar'ın rolü kabul ettiği konuşuluyor ve bu gerçekleşirse dizinin tonuna sert, keskin, soğukkanlı bir lider figürü eklenecek. Davut yalnızca düşman değil, anti kahraman, iyilik ile kötülük arasında ince bir çizgide duran, ahlakı kendi bakış açısına göre yorumlayan biri olabilir. Burada dizinin fanlarından biri çok dikkat çekici. Davut, Altay'ın geçmişindeki büyük sırla bağlantılı olabilir. Eğer bu doğruysa Teşkilat evreni çok daha karanlık bir noktaya evrilebilir. Ama Davut'tan bile daha güçlü bir isim var. Gölgesiz, yani gerçek adıyla Hayat. Son bölümde ortaya çıkması sadece bir yüzleşme değil, aynı zamanda bir yeniden doğuş hikayesiydi. Hayat'ın sahneye çıkışı karanlık anne arketipine birebir uyuyor. Sessiz, zarif ama içten içe hesaplaşmayla dolu bir karakter. Cevher Başkan onu gördüğünde yüzündeki donukluk aslında geçmişin geri dönüş şokuydu. Bu ikili arasında yıllar önce yaşanan ama bizim henüz bilmediğimiz büyük bir sır var. Hayat'ın amacı Cevher'e yaklaşmak, Bahar'ı masum bir piyon olarak kullanmak ve kendi karanlık planlarını hayata geçirmek. Bahar'ın Korkut ile ilişkisinin kaderi de bu yüzden tehlikede. İki karakterin arasındaki aşk her ne kadar masum ve umut dolu olsa da hayatın ortaya çıkışıyla paramparça olabilir. Korkut'un psikolojisi ise şu an dizinin en kırılgan alanlarından biri. Bir yanda sevdiği kadın Bahar, diğer yanda ona güvenip güvenemeyeceği bile belli olmayan bir dev aile geçmişi. Rutka ile işbirliği yapması aslında izleyici için büyük bir şoktu. Ancak bu işbirliği gerçekte bir ittifak değil, daha çok zorunlu bir geçiş döneminin başlangıcı. Korkut'un Davut'a ulaşma arzusu onu daha önce vermeyeceği kararları almaya itiyor. Bu da karakterin içsel çatışmasını büyütüyor. Korkut'un gelecekte büyük bir ihanete uğrayacağı düşünülüyor güçlü teorilerden biri. Çünkü Gölgesiz'in ortaya çıkışıyla birlikte Korkut'un hayatı çok daha büyük bir ateş çemberine girecek. Bahar ile evlilik planları yapılırken hayatın onları ayırmak için yapacağı hamleler dramatik sahnelere kapı aralayacak. Fragmandaki yüzük detayı dizinin sembolik açıdan en güçlü detaylarından biri. Yüzük yalnızca bir karakterin emaneti değil, aynı zamanda dizinin kaderini belirleyen bilginin anahtarı. Altay o yüzüğe sahip olduğunda sadece birkaç dosya değil, büyük bir planın temel taşlarına ulaşacak. Bu yüzük gerçeklerin kapısını açan anahtar gibi işlenecek. Eğer böyle detaylı analizleri seviyorsanız videomuzu beğenip yorumlarda kendi teorilerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlarınız da bizim için gerçekten çok değerli. Bir sonraki analizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşkilat dizisinin yeni bölümü yaklaşırken atmosfer hiç olmadığı kadar yoğun, gerilim dolu ve duygusal anlamda yıpratıcı bir hal almış durumda. Öyle ki fragmanı izler izlemez hepimizin zihninde aynı anda onlarca soru beliriyor. Altay'a ne olacak? Karşısına çıkan gizemli adam gerçekten dost mu yoksa büyük bir oyunun içinde rol alan kamufle edilmiş bir düşman mı? Korkut ile Rutkay arasındaki beklenmedik ittifak ileride nasıl patlamalara yol açacak? Gölgesiz'in yani hayatın ortaya çıkışı Cevher ve Bahar cephesinde hangi kırılmaları başlatacak? Davut kim? Hangi bölümde dahil olacak? Altay'ın geçmişi neden bu kadar önemli? Dizinin ilerleyen noktalarında kimler ayrılacak, kimler katılacak? Sezon sonunda final mi yoksa yeniden bir yükseliş mi göreceğiz? Tüm bu soruların cevaplarını sadece yüzeysel olarak değil, karakter psikolojisi, ilişki dinamikleri, sembolik anlamlar ve fan teorileriyle birlikte en derin katmanlarına inerek konuşacağız.
Eğer bu tarz uzun, detaylı, ruh kazıyan analizlerin devamını istiyorsanız daha en başında hatırlatayım, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda teorilerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü bu tarz içeriklerin gücü sizlerle kurduğumuz etkileşimle katlanarak büyüyor. Altay cephesi dizinin bu sezonki en çalkantılı, en ruhsal açıdan darmadağın olmuş hikaye hattını oluşturuyor. Altay uzun zamandır iki farklı kimliğin arasında sıkışmış bir ruh halinde. Bir yanda teşkilatın yetiştirdiği zimmetli bir asker, görev adamı, duygularını bastırmak zorunda kalan soğuk ve stratejik yüz, diğer yanda çocukluğundan beri açılmamış kapıların ardında gizlenen, kabul edilmeyi bekleyen, geçmişiyle hesaplaşmaya çalışan kırılgan bir insan. Bu iki Altay'ın çarpışması dizinin ana duygusal yükünü oluşturan en önemli unsur. Fragmanda karşısına çıkan gizemli adamın ona Kurt Bey diye seslenmesi bile sıradan bir hitap değil. Tam aksine Altay'ın bilinçaltındaki kimlik kırılmasına doğrudan dokunan, onun içsel hafızasını uyandıran sembolik bir vurgu. Bu adamın Altay'ın hayatındaki rolü ise sandığımızdan çok daha karmaşık. Dışarıdan bakıldığında bir dost gibi görünüyor ama dizinin geneli incelendiğinde bu karakter daha çok Altay'ın kaderinde bir geçiş köprüsü görevi üstleniyor. Tıpkı bir öğretmenin son dersini vermesi gibi. Altay'a bir yüzük bırakacak, ona bir ipucu verecek ve kendi hikayesini tamamlayacak. Ölümü Altay'ın ruhuna başka bir yara açacak ama aynı zamanda onun savaş gücünü daha da keskinleştirecek. Eğer bu anlattıklarım hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Birazdan Davut'un dizinin kaderini nasıl değiştireceğini konuşacağız. Davut karakteri girmeden etkisini hissettiren gizemli figürlerden biri. Daha tek bir sahnesini bile görmedik ama adının bile fısıldanması dizinin tüm dengelerini altüst etmeye yetiyor. Zaman zaman senaristlerin büyük bir kötü karakteri oluştururken onu gölgede tutmayı tercih ettiğini görüyoruz. Bu da izleyicide hem tedirginlik hem de merak yaratıyor. Davut'un görünmeyen ama her yere nüfuz eden varlığı şirket içindeki tüm hareketleri şekillendiriyor. Rutkay'ın yüzündeki gerginlik, Korkut'un yer yer kontrolsüz davranışları, hatta Altay'ın kaçırılış biçimi bile Davut'un sistematik planlarının bir parçası olabilir. Fan teorileri arasında en dikkat çekici olanı şu: Davut, Altay'ın geçmişindeki büyük sır ile doğrudan bağlantılı olabilir. Eğer bu teori doğruysa dizinin hikayesi bambaşka bir boyut kazanabilir. Belki de Altay'ın kaçırılmasındaki ana sebep onun kendisi bile bilmediği bir geçmiş bağlantısıdır. Ayrıca Davut'u canlandırması için Ümit Acar'la görüşüldüğü söyleniyor. Bu gerçekleşirse sert bakışlı, karizmatik, soğuk ama etkileyici bir lider figürüyle karşılaşacağız. Tam bir anti kahraman. Bu tarz teoriler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip abone olmayı, yorumlarda da kendi tahminlerinizi bırakmayı unutmayın.
Gelelim gölgesize, yani Hayat'a. Dizinin son bölümünde sahnede belirdiği o an sadece bir karakterin dönüşü değil, aynı zamanda güç dengelerinin tamamen altüst olacağının açık ilanıydı. Hayat'ın sessiz ve kontrollü bir yüzle ortaya çıkması, onun gölge arketipine ne kadar uyduğunu kanıtlıyor. Kadın karakterlerde sık görmediğimiz türden bir karanlık, güçlü ve hesaplayıcı.